Araç geliyor, araç geliyor. Dikkat edin.
Eyvah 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 eyvah. Çarptılar.
Tamam. Tamam.
Sis var mı?
Bir baygın var.
Biri tepemize çıktı.
Ben düştüm.
Ya abi nasıl
Tepemiz.
Eğim kaldıramayacağımızı biliyorlar onlar. Gel abi.
helalsin sen. Asena üstünde, Asena üstünde.
Aşağı düştüm. Hızla kaldım.
Biliyordun değil mi bunu Tolga?
Biliyorum biliyorum.
Helal.
Hadi yallah. <laughs> Dur. Dur bunlara öyle güleyim dur.
Göbek at göbek. Göbek at göbek. <laughs> Kız göbek atsana.